Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Güzel bir gün. Rüzgar çok hafif. Biraz önce yağmur atıştırdı. Hava kapalı. Tam kuş uçurmalık bir hava. Ve bizim de havada eke mavimiz var arkadaşlar. Sertte hayvan yavrularını büyüttü. Ve bir iki gündür yavruların haricinde bunu da uçuruyorum. Bayağı bir sertti arkadaşlar. Biraz uçması gerekiyor. Kanatlarını kuvvetlendirmesi gerekiyor. Taklası biraz bozuk. İnşallah güzel olacak. Çok fazla uçmuyor arkadaşlar. 5-10 dakika uçuyor. Biraz yoruyor kendini açıkçası. Ama daha da güzel olacak inşallah. Biraz önce yavruları uçurdum. Sürekli yavrularla ilgileniyorum bu ara. Ama bu Ekem abimiz erkek yavrularını büyüttüğünden dolayı, çünkü yaz geldi artık. Başka yavru almayacağım bu yavruların haricinde, yumurta da altlarına bırakmayacağım. O yüzden ekeleri de fırsat buldukça nefeslendirip uçurmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sert de inecek. Maşallah. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 4-5 dakika uçtu arkadaşlar. Ağzı görüyorsunuz. Yatık olduğu için şöyle göstereyim. Yatık olduğu için yoruldu hayvan. Normal. İki de güzel yavru büyüttüler. Maşallah. Şöyle açayım, yerine geçsin. Siz çıkmayın. Geç bakayım. Hadi bakalım. Aslan parçası seni. Erkeğimiz şu sabuni de eşi arkadaşlar. Bunlar da bu kuşların yavruları. Maşallah bunlar yeme düştü. Büyüyorlar yavaş yavaş. Bunların kuyruklarını da kestik arkadaşlar. Biraz daha enerjilerini vücutlarına harcasınlar diye. Bunlar da canavar maşallah. Biri susami, biri sabuni. Burada da gördüğünüz gibi hazır gösteriyorken postalarım var. Şu şekeri postanın eşi çakmaklı. Altında iki tane yumurta var. Burada iki kelebeğimiz var. Altında iki tane civciv. Burada keşbirimiz var. Burada da posta eşimiz var arkadaşlar. Yumurtaları var altlarında. Malumunuz. Bu alt kümesi yavrulara tahsis ettim arkadaşlar.
Pardon, yavrulara diyorum. Yavrularımız burada. Onları da göstereyim. Alt kümesimizi postalara tahsis ettik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tüye girmeye başladılar. Biraz önce bunların hepsini uçurdum. Bu maviyi biraz sonra, bir yarım saat, bir saat sonra tekrar uçuracağım arkadaşlar. Şu arkadaki dişi şekeriyle birlikte. <clears throat> Hepsi tüyde arkadaşlar. İnce tüydeler. Görüyorsunuz. Çakmaklı yavrumuz keza öyle. Şekerimiz öyle. Bunlar, şu ikisi zaten yeni gelen kuşlar. Yavruluktan yeni çıkmış arkadaşlar bunlar. Yavaş yavaş bunları da uçurmaya başladım. Çok kısa süre havada kalıyorlar. Ve iniyorlar. Yapacak bir şey yok. Nefessiz olan kuşlar oldukları için. Burayı da açalım. Burada nelerimiz var? Burayı da bir görelim arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bu alamız. Bu yercik nuhudimiz. Baba miskimiz, altında iki tane yavru var. Mavimiz, altında iki tane yavru var. Burada hazır iki tane yavrumuz var arkadaşlar. Yakındır bunlar da 2-3 gün sonra yeme zıplarlar. Bu mavilerin babası. Bu miskin eşi Nuhudi. Bunların altından yumurtayı aldım arkadaşlar. Yumurtada bir tane çıkarttım. Şurada iki tane yavrumuz var. <clears throat> Bakalım gösterebilecek miyiz? Baba müsaade edecek mi göstermemize? Şöyle arkadaşlar, iki yavrumuz burada var. Baba mavi ve anneleri uçurdum şekeri. Burada miskiyle mavimiz var. Bunların bir yavrusu gene öldü arkadaşlar. Bir önceki yavrulardan da bir tane yavruları ölmüştü. Gene bir tane öldü. Yani çakmaklının anne babası uçurdum yavru çakmaklının annesi babası bu. Ve burada da koyu çakmaklımız var. Burada iki tane yavrumuz var. Bu biraz yanık büyüdü arkadaşlar. Yanık büyüyor. Anne baba yeterince alakadar olmuyor. Ben takviye yapıyorum. <clears throat> Şimdi burada ne yapalım arkadaşlar? Mavinin arkasından çakmaklıyı kaldıralım arkadaşlar. Yavruları biraz büyüdüğü için şöyle yakalayabilirsem. Evet. Gel bakayım kuzum benim. Geç bakalım. <clears throat> Çakmaklımızı bir kışlayalım bakalım neler yapacak arkadaşlar. Bir şöyle gezinsin. Şöyle de bir oğlumuzun resmini alayım. Ve kışlayalım bakalım.
Bu da fazla uçmaz arkadaşlar. Bu da yavru büyüttü, yatık olduğu için. Hop. Ama bunları yavaş yavaş nefeslendireceğim arkadaşlar. Biraz önce de videonun başında söylediğim gibi artık yavaş yavaş ekeleri de uçurmaya başlayacağım. Demiştim, bunun da yavruları ufak ufak foldunun içerisinde yem yemeye başladılar arkadaşlar. Birkaç gün sonra dediğim gibi yere atlarlar ve biz de o yavrularla da ilgilenmeye başlarız. Dediğim gibi biraz bunu izleyelim arkadaşlar. Şöyle biraz açıldım ki daha rahat çekeyim. Netliğimiz düzelirse. Biraz şöyle uçsun. Kuş açmaya gerek yok arkadaşlar. Biraz da nefeslenmesi gerekiyor hayvanın çünkü. Kuş açmadan zannedersem iner. Şöyle. Malumunuz artık yaz geldi arkadaşlar. Oyun kuşlarından yavru almıyorum. Şu an yumurta yok hiçbir kuşun altında, civcivleri olanlar var. Onların büyümesini bekliyorum. Daha sonra da onlar büyüdükten sonra, yeme düştükten sonra arkadaşlar eşleri de ayıracağım. Ayrı ayrı kümeslerde tutacağım erkek dişi olarak. Yavrulardan fırsat buldukça da ekeleri uçuracağım. İnşallah sizlerle de bunu paylaşacağım. Bugün nedense arkadaşlar ben kendimi de biraz enerjik hissediyorum. Neden öyle bilmiyorum. Havadan herhalde. Kuş rahatlıkla uçurabildiğimizden sebep zannedersem. Kuşçular malum bu havaları sever. Çok sıcak havalarda kuş uçuramıyoruz. Hayvanlar yıpranıyor. Soluk soluğa, nefes nefese kalıyorlar arkadaşlar. Günah girmenin anlamı yok. Kuş uçuracağız, keyif yapacağız diye. Ama bu havaları yakalamışken de kuş uçurmadan olmaz tabii ki. Telefonumuz da bazen böyle şeylik yapmasa, netliği bozulmasa çok güzel olacak aslında ama netliğimiz bozuluyor, arka taraflara odaklanıyor. Netlik gidiyor. Biraz daha açılacağım arkadaşlar ben. Biraz daha şöyle gideyim. Buralarda gördüğünüz gibi bayağı ot var ve burası gördüğünüz gibi uçurum. Çok güzel yerde kuş besliyorum aslında arkadaşlar. Avantajları da çok, dezavantajları da çok ama yapacak bir şey yok.
Kuşlar mesela dezavantajı, kaldırdığım zaman ilk olarak aşağı gidiyorlar arkadaşlar. Aşağılarda uçmaya başlıyorlar. Yukarı fazla aşağı inince çıkmıyorlar ama direkt dikilirlerse yukarı çıkıyorlar. Böyle bir dezavantajım var. İkincisi, yeni yavruların aşağı atlama gibi bir durumlar olabiliyor. Aşağıda kayalıklar var arkadaşlar. Oralarda biraz duruyorlar aşağı indiği zaman. Ama şu an bazı yavrularım tüyde olduğu için bunu yapıyorlar ama tüyden çıktıktan sonra onlardan da kurtulacağız. Onun haricinde manzaramız mükemmel. Şöyle denizi de göstereyim. Şöyle uçsuz bucaksız bir yer. Yani yanımıza çayımızı da aldığımız zaman kuşları izlemek mükemmel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çakmaklımız da böyle. Bu da nefeslendiği zaman daha iyi olacak inşallah. Şöyle biraz gideyim altına arkadaşlar. Birkaç tane kuş açacağım. Birkaç kuş açalım. Şarjım da az kaldı, inşallah bitmez. Bir şeyler yakalayabilirsek yakalayalım. Birkaç kuş açalım bakalım neler yapacak. Bir görelim. Şöyle şuradan açayım. Biz yine yerimize gidelim bakalım. Seyreyleyelim çakmaklı beyimizi. Evet. Yere yavrular çıktı. Birkaç tane de kuş çıktı. Şöyle. Normal. Yapacak bir şey yok. Bir şey seyrettirmedi ama olsun. Arkadaşlar bu arada şarjım %5'e düştü. Ben burada videoyu sonlandırayım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bir de çakmaklıyı gösterelim size ne durumda. Ondan sonra videoyu noktalandıralım. Evet, çakmaklımız eşini yumurtaya kovalıyor zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ot taşımanın derdinde. Ben burayı da açayım. Şöyle kuşları da göstereyim. Çıksınlar. İnşallah telefon kapanmaz ve videoyu sonlandırırız. Allah hanımımız. Kümesin şu an en fazla uçan kuşu arkadaşlar. Allah. Sabuni Allah. <clears throat> Evet, kuşların hepsi çıkmadı. Çoğu içeride yavruların üstüne yatıyorlar. Şöyle gösterelim ve baba miskimizde şaşalı.